Hepimizin içinde aslında farkında bile olmadığımız muazzam bir güç var. Aydın Türkekul'un çalışmasından yola çıkarak hazırladığımız bu bölümde işte o gücü, yani özgüveni ve içimizdeki o potansiyeli nasıl ortaya çıkarabileceğimizi keşfedeceğiz. Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Her şey bu müthiş cümleyle başlıyor aslında. Düşünsenize, her birimizin içinde potansiyelimizi, hayallerimizi, yani gerçekte kim olduğumuzu temsil eden bir dev var. Ama çoğumuz için bu dev maalesef derin bir uykuda. E madem böyle bir dev var, o zaman asıl soru şu: onu nasıl uyandıracağız? O devin o muazzam gücünü nasıl kullanıp hayatımızı bambaşka bir yere taşıyabiliriz? Cevap aslında tek bir kelimede gizli. Ve o kelime tabii ki özgüven. Ama durun, hemen bende o yok diye düşünmeyin. Çünkü özgüven öyle doğuştan gelen bir özellik falan değil. Tıpkı bir kas gibi. Çalıştırdıkça gelişen, güçlenen bir beceri. Yani anlayacağınız içimizdeki o devi uyandıracak anahtar aslında bizim elimizde. Şimdi özgüveni inşa etmeye başlamadan önce çok önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor. Sağlıklı bir özgüvenle yıkıcı bir kibir arasındaki o ince çizgi. Bu ikisi çok karıştırılır. Bu farkı daha iyi anlamak için de mitolojiden hepimizin bildiği bir hikayeye, Narkissos'un hikayesine göz atalım. Bakın, aradaki fark aslında gece ile gündüz gibi. Gerçek özgüven, başkalarının da değerli olduğunu kabul eder, kendini tanır ve öğrenmeye her zaman açıktır. Kibir ise tam tersi. Sadece kendini görür, kendini üstün sanır. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Kibrin kökeninde aslında derin bir güvensizlik yatar ve insanı gerçeklikten tamamen koparır. İşte Narkissos'un hikayesi de tam olarak bunu anlatıyor.
Narkissos, efsaneye göre olağanüstü güzel bir genç. Ama bu güzellik başına bela oluyor. O kadar gururlu, o kadar kendine hayran ki kendisinden başka hiç kimseye dönüp bakmıyor bile.
Ve bir gün yolu berrak bir su kaynağının kenarına düşüyor. Suya eğilip baktığında hayatında ilk kez kendi yansımasını görüyor. Ve o an kendi görüntüsüne kelimenin tam anlamıyla aşık oluyor. Gözlerini yansımasından bir an bile ayıramaz hale geliyor. Sonrası ise oldukça trajik. Yansımasına bakmaktan ne yemek yiyor, ne su içiyor ve orada suyun başında günden güne eriyerek hayatını kaybediyor. İşte bu hikaye aşırıya kaçan kibrin aslında özgüven değil, insanı yok eden bir tuzak olduğunun en güzel kanıtı.
Tamam, Narkissos'un hikayesi bize özgüvenin ne olmadığını çok net gösterdi. Peki gerçek ve sağlıklı özgüven nereden geliyor? Kökleri nerede? Gelin şimdi bunu da Can adındaki bir tohumun o harika hikayesiyle anlamaya çalışalım.
Can'ın hikayesi aslında hepimizin hikayesi. Düşünün, küçücük bir tohum, toprağın altında, karanlıkta ve tek başına. Korku ve şüpheyle dolu, sürekli ya başaramazsam diye soruyor. Ama sonra bir bahçıvan çıka geliyor. Onu koşulsuz sevgiyle, destekle, cesaretle besliyor. İşte bu destekle Can topraktan filizleniyor. O ilk başarısını kutluyor ve zamanla bahçedeki yerinden emin, güçlü ve güzel bir çiçeğe dönüşüyor.
Peki kim bu bahçıvanlar? Aslında hepimizin hayatında varlar. En başta ailemiz. Bize o ilk suyu, ilk güneş ışığını veren, değerli olduğumuzu hissettirenler. Sonra toplum. Hani kendimizi diğer çiçeklerle kıyasladığımız ve bazen solmamıza neden olan o büyük bahçe. Ve tabii ki eğitim, yani öğretmenlerimiz, bize yol gösteren akıl hocalarımız. Onlar da potansiyelimizi görüp bizi sulayan o bilge bahçıvanlar.
Peki, diyelim ki bahçıvanlarımız pek de iyi değildi veya toplum bahçesi bizi biraz yordu. Ne yapacağız? İşte en önemli kısım burada başlıyor. Dışarıda ne olursa olsun içimizdeki devi uyandırmanın yolu kendi bahçıvanımız olmaktan geçiyor. Yani kendi en iyi dostumuz olmaktan. Unutmayın, her şey bizim içimizde başlıyor.
Ve iç dünyamızdaki en güçlü araç kafamızın içindeki o ses. Hani hiç susmayan o ses var ya, sizin iç sesiniz nasıl biri? Sürekli sizi eleştiren, yapamazsın, yeterince iyi değilsin diyen yıkıcı bir eleştirmen mi? Yoksa size destek olan, hadi yaparsın, ben sana güveniyorum diyen yapıcı bir dost mu? İşte o yıkıcı sesi yapıcı bir sese dönüştürdüğümüz an dev uyanmaya başlıyor demektir.
Peki bu yapıcı sesi ve kalıcı özgüveni nasıl inşa edeceğiz? Dört temel taşı var. Birincisi kendini tanımak. Yani güçlü ve zayıf yönlerinle dürüstçe yüzleşmek. İkincisi kendi yeteneklerine inanmak. Geçmiş başarılarına bakıp gelecekte de yapabileceğine güvenmek. Üçüncüsü başkalarının ne diyeceğini daha az umursayıp kendi iç pusulanı takip etmek. Ve dördüncüsü hataları bir son değil birer ders olarak görmek. Ama şurada anlaşalım. Bütün bunlar sadece pozitif düşünmekle olmuyor. Devi uyandırmak eylem gerektirir. Oturduğumuz yerden olmaz. Kritik nokta şu, o rahat, güvenli olduğumuz konfor alanından çıkıp sınırlarımızı biraz zorlamamız lazım. Çünkü aştığımız her küçücük engel bile o özgüven kasını biraz daha güçlendiriyor.
Norman Vincent Peale'ın şu sözünü durumu harika özetliyor aslında. Özgüven, içi boş bir inanç değildir. Hazırlıkla, çabayla desteklendiğinde gerçek bir güce dönüşür. Çünkü hazırlıklı olmak, kendinize inanmanız için size somut nedenler verir.
Ve şimdi geldik o son ve en can alıcı soruya. İçinizdeki o potansiyel, o güç, yani o dev uyanmayı bekliyor. Peki siz onu uyandırmaya hazır mısınız?